Okey. Explosive'ı da kapattık. Kesin şurada adam çıkacak, geri gelecek. Bir bakayım.
Attention.
Tabii ki de gelecek.
Execution will be restricted to the personnel assigned to the event and approved dignitaries only.
Oo. Q ve E. Onu zaten bulmuştum.
Ackworth, you lazy slug. Did you patrol the yard?
Sorry, not yet. I was gonna report that from yesterday.
Yard burası mı?
Forget it.
Yok, yard ilerisi.
Do your rounds. The report's trouble for both of us.
I'm moving.
Aha, yürüyor. Okey, güzel. Sen de gitme. Gitme. Dur. Oo, oo, oo. Bana mı dedin? Yok. Oh. Fareye demiş amına koyayım. Of, nasıl rahatladım. Altıma sıçıyordum. Şimdi gel.
Tired yet?
Orada bir şey var. Ha siktir, orada bir şey var. Alacağım onu. Neyse dur. Herif gelsin be. Geliyor mu? Seslerden anlamaya çalışıyorum ama.
Attention. The solitary wing is off limits to maintenance crew unless accompanied by an officer of the watch.
Yok. Gelmiyor. Bir şu yerdeki... Aa, bug'mış lan. Harbiden graphical bug'mış.
Escort through the solitary wing must be scheduled in advance with 1 week's notice.
Üzüldüm. Sana girebilecek miyim acaba? Dur. Açılmıyor. Kötü oldu. Şöyle deneyelim. Ah siktir, yanlış yerde patlattım. Hiç mi ilginizi çekmedi? Cam falan kırıldı hani. Bir gelseniz kontrol etseniz. Dur. Şunu değil de bunu atmak istiyorum. Tekrar deneyelim şunu.
Hey, what was that? I know I heard something.
Ha. Yani bir zahmet. Bakayım ne yapıyorsunuz? Sen de hacı öyle bakma.
Nothing after all.
Attention.
Arkanı dön.
Tomorrow's execution will be
Artık buraya yürüyeceğim mecburen.
Want to take my
restricted to the personnel assigned to the event and approved dignitaries only.
Arkanı dön. Dönmeyecek galiba. Dönmezse de şöyle yürüyebiliriz herhalde. Oradan da buraya geçerim. Okey, güzel. Sen orada duruyorsun. Sen orada duruyorsan. Görmedin beni. Hala görmedin. Müthiş. Tamam. Bir sonraki turunda seni öldürebilirim.
Ha! You little bastard.
Has, of, yine bir panik.
Hop. Ha, okey. Bura. Buradan öldüreceğiz anca.
The solitary wing is off limits to maintenance crew unless
Hadi bakalım, öldürmeden devam ediyoruz.
Hey, I heard you got eaten alive at cards.
accompanied by an officer of the watch.
You always amuse me.
Escort to the solitary wing must be scheduled in advance with 1 week's notice.
Uh-oh. Herifin bildiğin suratına baktım lan. Oo. Gölgesine bakalım. Kayboldu. Buradan geçiyor. Nereye geleceksin? Ah siktir. Oo, hoş olmadı. Öleceksiniz. Özür dilerim ama oyunun başından fire verdim. Oo, iyi öldün ha. Hop. Oo, sıçtım ağzına. Oo, bayağı kötü öldün yani. Vallahi özür dilerim, yapabileceğim bir şey yok. Siz geldiniz üzerime. Neyse, anahtarı aldık bari. Anahtar buranın. Vallahi kötü öldü öldürmem. Ha, burasının anahtarı değilmiş.
Attention! Tomorrow's execution will be restricted to the personnel assigned to the event and approved dignitaries only.
Ey, bundan sonra hiç kimseyi öldürmeyeceğiz. Artık hiç kimseyi öldürmeyeceğiz değil. Öldürmemeye dikkat edeceğiz. Orada bir adam var. Seni gördüm. Ama seni nasıl öldüreceğim? Sen şu taraf.
What was that?
Oh. Oh, yanlış tuş. Yanlış tuş. Çakmağı da yaktı. O sigarasını da patlattı herif. Şuraya bir yürüsene. Asiktir, yol var burada. Hacı, Allah aşkına. Kafanı sıkacağım. Nişanı da aldım bak. Ah, bak şöyle.
Attention! The solitary wing is off limits to maintenance crew unless accompanied by an officer of the watch.
Okey, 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 okey. Hop.
Escort to the solitary wing must be scheduled in advance with 1 week's notice.
Hadi görüşürüz. Bay bay. Aydın. Oo, enfes kaçtım valla. Doğru kontrole falan hiç gerek yok. Ben buradan yardırıp giderim hacı. Aydın, görüşmek üzere.
Drop assassination. Yapmak istiyor muyum? İstemiyorum ya. Ben sneak attack'lerle öldürmek istiyorum. Ne haber hacı? <laughs> Mal. Oğlum hepinizin suratı niye böyle lan? Uh-oh. Yok.
What the void was that?
Oo, kafası kötü oldu.
Probably rats.
Bence de red hani. Sen hala oradasın.
I don't know, stupid goddamn
Oğlum başka kelime bilmiyor musunuz lan? Oo, tam dönüyordun. Tam dönüyordun. Var ya, o. İyi yakaladım. Sen de buraya. Yok, bir daha gel. Şuraya o zaman. Yapamadım ama olsun. Anladın sen. Kitap okuyabileceğim kitap var mı? Yok. Para var mı? Burada kesin para vardır. Bunları bir şeyleri alayım. Okey. Para yok ama şuradan kaçabileceğim bir yol varmış gibi gözüküyor. Neyse şunu bir... Ha, bu buradaysa bir bok vardır. Okey. Explosive. O siktir. 5 saniye, 4 saniye, 2 saniye. Tamam. Bu yüzden koymuşlar burayı. İlla biri geçer. %100 biri geçecek. Ben bu kadar o senedir oyun oynuyorsam buradan biri geçecek. Aa, ben biliyorum ya.
When I find you, it's going to be bad.
Hepiniz geri gidin. Hepiniz geri gidin. 1, 2, 4 kişi geçti oradan.
We'll find him.
Geri git. Geri git.
Check under everything.
I guess everything's all right.
He's going to jump.
Aaaa! Sikerler. Haydi görüşürüz hacı. Bye bye. Taş mı atıyorsunuz lan bana? No trespassing. Okay. Bye bye. Oh, rahatladım be. Go to sewers. Go to sewers. Hadi gidelim. Vallahi bildiğin tamamen içgüdüsel atladım. Ölebilirdim ha. Hani gördüm ve atladım. Tamam, her yerde fareler. Lanet olsun ya. Fareye sıkıyordum ha mermiyi.
He used some kind of explosive to blast his way out.
Not friend friend. Okey. Samuel. Okey, tamam, Samuel'i bulalım.
You think he had help? Who'd know how to do that?
Well, okay, maybe.
Oha, çok fare var.
Watch for booby traps. Be some down here by the look.
Good. If we're lucky, one of them will get Corvo.
You're afraid of him?
Niye açılmıyor?
He's Serkonan. It's all merchants and whores down there.
Kids like you, you never saw what he was like. I saw him fight 3 to 1 in the practice yard.
Aa, ha, okey.
He's a world.
Tamam. Şuradan zıpla.
I hope it's me that finds him.
Hop.
I hope it is too.
Oo. Oha. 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 Uuu, rezillik. Ay. Oo. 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 Bildiğin hiçbir şey kalmadı lan. Neyse. Afiyet olsun abi. Maşallah kemik bile bırakmadınız. Ayıp yani. İnsan bir kemik falan bırakırdı. Ama o kadar mı açsınız lan? Neyse ben size pek bulaşmayayım o zaman ya. Farelere pek bulaşmamak lazım. Ne diyor? You cannot get... Okay. Oo. Buraya geçebiliyor musunuz? Galiba geçiyorsunuz. Siz onunla ilgilenirken ben kaçayım o zaman. Hadi görüşmek üzere. Çünkü siz bayağı bildiğin tehlikelisiniz yani. Hidden supplies. Alttan alttan gidelim o zaman. Oğlum suyun üzerinde kalmakta zorluk mu çekiyor bu herif? Şuradan bir yukarı zıplayayım mı? O tahtanın üzerinde de artistimi de yaparım. Buradan kesin bir item çıkar, gizlemişlerdir. Ben olsam gizlerim. Hele buraya kesinlikle gizlerim. Al. En azından paramız oldu. Daha parayı nereye harcayacağım ben de bilmiyorum ama. Oo, sen çok kötü ölmüşsün. Gel sen ben. Şuraya koyayım seni be. Dön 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 dön. Gel. Dostum olsan benim. Gel koçum. Neyse seni şuraya bir bırakalım. Bir bakalım nerede şu. Oo bak, Hidden Supplies'ın anası babası. Oğlum harbiden at gibi yiyor bu herif ya. Bu nedir? Nasıl bir açlıktır bu? Sen kaç haftadır zindanda kapalı kaldın yani. Bu ne ya? O ne lan?
Aren't we supposed to load the bodies in the carts headed to the flooded district?
Yeah, but screw that. That's too far. And I don't want to catch the plague, do you?
No.
Doesn't the elixir prevent it?
Maybe. Either way, let's just jump them down there. Let the rat.
Vay şerefsizler. Buraya mı atıyorsunuz? Sizin yapacağınız işe sokayım. Sizin yüzünüzden oluyor her şey. Buradan buraya çıkıyor. Allah Allah Allah. Yok, görmediniz. Hop. Okey. Okey. Galiba fareler atıyorsunuz değil mi? Özür dilerim. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Seni de buraya. Niye sevmediniz? Aa. Burada kaldınız. Ah. Hadi seni de son bir olarak deneyelim. Okey. Haydi görüşürüz. Açıl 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 açıl. Fareler geliyor. Haydi görüşürüz fareler. Kapatamıyorum. Ha, tamam kapat. Gerek kalmadı.
Attention Dunwall citizens. The assassin Corvo, responsible for the murder of our fair Empress and the disappearance of Lady Emily, heir to the throne, has temporarily escaped state custody.
Ben. Evet. Evet. Tamam. Temporary.
Any evidence as to his whereabouts must be delivered to the City Watch at once.
Neyse hadi konuşmuyorum. Tırmanabiliyor musun? Oh siktir, çok güzel. Oo çok beğendim. Keşke de biz sallanabilsek. Hop jump off. Okey. Coin. Başka. Tripwire mı bu? Tripwire bu. Ona dokunmamak lazım. Okey. Güzel. Ama şuradan git diyorsa ben şuradaki tripwire'ı da merak ediyorum. Stealth geçemez. Trigger. Oo. Oo, yakındı. Disarmed. Anca şimdi disarmed. Oo, en azından para mara. Oo, zengin oldum. Oğlum bu para ne işe yarayacak lan? Harbiden çok merak ediyorum. Ben bayağı bildiğini topluyorum ama. Bak yine topladım. Oo yine topladım. Yine at gibi de yedim bir de. Neyse üst kata çıkalım artık. Gidelim. Bitirelim. Dediğim gibi oyunun ilk bölümleri biraz sıkıcı. Sonra güzelleşiyormuş. Herkesten böyle duydum. Ondan sonra skill'lerin falan açılıyormuş. Efsane bir şey oluyormuş. Okey. Ölmüşsünüz. Kötü olmuş. Baya baya kötü olmuş. O kim be?
Samuel'le buluşacağız. Oo. Hacı sen ne yaptın? Çok sağ olasın be. Oy oy oy, ne güzel şeyler verdiniz bana öyle ya. Quick Access Wheel Tutorial. Okey. Orta tuş. Güzel. Beğendim. Sleep Dart. Oo, tamam, adam öldürmemize de gerek kalmadı artık. Pardon, bir lootladım seni. İyi, paramız da oldu. Başka bir şeyimiz var mı? Yok, tamam. Hadi devam. Aa, tripwire. Jet slide ve aa siktir. Slide'ı unuttum lan. Onu yapabilirdim. Yine öküz gibi yiyelim be. Okuyalım. Ne? Viski. Okey. Tamam. Viski. Combination. Ha. Ha, combination viskinin içinde kesin. Ha siktir, güzelmiş. Bir dakika, sen nereye gidiyorsun? Ha, burada. Okey. Viski, tamam, bir tane viski bulmamız lazım. Combination için. Viski gören buralarda bir yerde bir viski olması lazım gitmeden. Ben o viskiyi bulacağım. Ah siktir. Oo, bir rahatladım. Empty bottle. Bunun içinde değil. Bunun içinde değil. Bunun içinde de değil. Viski içen var mı arkadaşlar aranızda? Viski. Şurada iki tane daha var. Denemekten bir şey olmaz. Nope. Nope. Viski de yok. Burada. Ha. Bir saniye. Burada bir yol var. Sen nereden geliyorsun? Okey. Yok. Bunlarda da yok. Ama ben orada seni de disarmladım. Hop. Buradan hiçbir yere gidemiyorsun. Çok mantıksız hareketler yapıyorum o zaman. Okey. O zaman geri dönüyoruz mecburen. Viski de bulamadım. Hop.
Yok. Artık bırakıyorum. Saldım. Çünkü viski yok harbiden. Böyle bir hop. Yok. Adam viski içmemiş. Viski seven yok burada. O cam da kırılmazmış. Yok, kırıldı. Pardon. Neyse, viski bulamadığımıza göre yapabilecek bir şey yok. Sizde viski var mı? Yok. Okey, okey. Görüşmek üzere. Aa, seni de açamayacağız galiba. Viski de siz. Evet, viskisiz de açamayacağız seni. Haydi görüşürüz.
You won't get past me, sir.
Do you know who we're hunting here? Don't try to take him out alone.
Aa, viski. Viski bardağı lan bu.
But what if no one from the squad is around?
Then try to make a lot of noise when you die.
Neredesiniz siz?
Knock something over if you can.
Bastard.
Neredesiniz abi siz? Çok aşağıdasınız. Duymazsınız benim buradaki seslerimi. Viski, viski, viski.
Smells like a dead weeper in here.
O ne lan? Yine bir şey yedim ama hadi bakalım. Tıkır tıkır götürüyorum zaten. Oğlum hiçbiriniz mi viski içmediniz lan? Sikeceğim belanızı ha. Sıfır viski tüketimi ya. O ben safe'i açamadım ya. Koydu bana yani. Viski batıl matıl düşürdünüz mü buraya? Abicim hiç mi viski içmediniz? Yok mu buralarda bir yerde bir viski? Yok mu? Yok mu? Flashlight açasım var. Viski. Bir journal'a bakayım mı tekrar? Notes. Viski filan aldım mı böyle bir yanıma? Yo. İyi para biriktirmişim şaka maka. Oha, herif parayı kendi kafasını bastırmış. Öküz herif ya. Vay şerefsize bak ya. Aa! Neyse. Artık pes ediyorum cidden. Hani yoksa kafa baş yolduracağım. Görüşmek üzere. Arrivederci. Ben buradan aşağı atlayayım. Buradan şöyle. Aa, aynen böyle görüşmek üzere. Dur bakayım.
All right, yes. Hey.
Bir şuraya bakın.
What was that?
Oo.
Bayıl. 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 Ha. Oh. Suya atayım bari. Oğlum ne düştün lan? Ölme lan sakın orada. Ölmedi. Tamam. Rahat ol. Oh. Bir fare yemediğimiz kalmıştı. Onu da yedik öküz gibi. Yapabilecek bir şey yok. Öküzdü çünkü. Sen orada mısın?
You little
Sen oradaysan. Okey. Hop yemeğini de yerim. Dönme, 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 dönme. Hop. Bye bye, bye bye. Hop.
Get around him!
Oh. <laughs> İyi geceler. Hop. Donunu da çalarım. Seni de donunu çalarım. Ama koyayım, herkes uyuyor ya. Viski. Hala ben viski arıyorum. Yanlış yere attım onu ama olsun. Amcam yeri sikiyorsun lan sen bildiğin. Gel gel. Allah kahretsin. Nasıl abaza bir insansın ya. Fareler. Oo, yok oldu fare. <laughs> Ah fareler ah. Bu işaret niye var? Lan bir bardaktan da şey çıksın. Nasıl mutlu olacağım var ya. Nasıl mutlu olacağım. Oo ölmüşsün. Yazık lan. Lan bir viskiden de çıksın ya. Hala içimde kaldı o yani. Neyse artık. Oh, ne oluyor? Heh. Samuel'e varalım. Işık çok fazla ya. Kıramıyor muyuz? Dur dur, gizli gizli gizli.
Attention Dunwall citizens. The assassin Corvo, responsible for the murder of our fair Empress and the disappearance of Lady Emily, heir to the throne, has temporarily escaped state custody.
Oo, tam Half-Life kafası olmuş o. Bak yine kaçtığım haberi. Oğlum amma çok ölü atmışlar lan buraya.
Any evidence as to his whereabouts must be delivered to the City Watch at once.
Oo, dışarı çıktım.
Corvo, over here.
Ne haber? Samuel.
Quick.
Nasılsın?
I'm Samuel, and I work for some good people who want very much to meet you.
Ben de tanışmak istiyorum onlarla.
Well, they said you'd come out here. I can still hardly believe it. I'll take you to meet them. Just down the river from here.
Hadi gidelim.
Bir saniye.
Look around if you need.
Şu sağa bakacağım.
I'll be here. Just don't take too long.
Bir de viski var mı elinde? Yok. Hadi gidelim.
Get in. We've got a hot meal and a warm bed waiting for you.
Oo, yatak var. Mis. Aydın gidelim. Oha, arkada geçen balina mıydı? 4 kişi öldürmüşüm ya. Üzüldüm. Neyse. Bir sonrakinde öldürmeyiz.